Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte savaş oynayacağız. Tabii kapıyı kapatmayı unuttum. Ama ben niye yanlışlıkla kulaklığı çıkardım? Allah. Neyse gidelim. Lan elimde kılıç yok. Ha var. Gel lan sen buraya şimdi. İnşallah kasmaz ya. Bak bak. Daha yeni başladık. Ben yıllardır bu oyunu oynuyorum. Ama hala pro olamadım. Pro olmayı beceremedim. Azıcık proyum. Oh. Hadi çabuk öl öl öl. Bak kilimi çalacak. Seni çalacaklar ha. Bak. Heh, tam öldürdüm. Ve kılıcım alevlendi. Ama ultimi açmadım. Bak abi oluyor mu böyle şeyler? Oo. Ben Demon Slayer'ım. Slayer'ım. Ben Dem- Demon Slayer'daki Akaza'yım. Bu Akaza mı? Aa. Pastımı çıkarttılar. Nokta kesimi. O kill de benim aslında. Ben de canını azalttım. Ama işte onlar benim kilime bulaşıyor. <coughs> Ama ben sizi şimdi öldürmedim mi? Bak sinirliyim. Aha ne oldu? <coughs> Dur şimdi kill çalma operasyonu. Hayır. Canım kilim benim. Ya canım kilimi çaldı. Ama aynı şey yaptı. Hile ha doğru. Kim anime şarkısı açtı? Bana bulaşanları döverim.
Gambare gambare. Sen kime koyuyorsun lan? Aa. Al sana götüm. Kime uğraşıyorsun lan sen? Bu kime bulaşıyor ya? Durduk yere ben burada V X'imi dövüyorum. Sen ne diyorsun? Ne yapıyorsun? Sen burada ne yapıyorsun? Oh. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Osmanlı kılıcı. Az önce Demon Slayer diyordum. Şimdi Osmanlı diyorum. Ah. Beni garbına afakını sarmışsa şöyle güzel tadı var. Ana. Ya oğlum bak yapamıyorum ama. Sıçayım ya. Kurtulurum ki. Mam. Bismillah. Ya oğlum ya bir bok yapamadım ki adama. Tıkla tıkla öldün öldün. Bir bok yapamadım. Hayır. Ya Windows'da oyunun ağzına ineyim. Götüm gibi oyun yapmışlar. Şaka yaptım, güzel oyun. Oo ya oğlum nasıl? Evet sana da bay bay diyelim. Atmos parçalama. O ne lan? Birisi Black Ops zombi sesini buraya bağlamış. Abi Black Ops da bilgisayarda şimdi onun videosunu çekemem ki. Aslında yok lan. Bilgisayardan çeksem de bu hesaba nasıl atacağım o videoyu? Zaten oturum açmak gerekiyor. Ben oturum açmayacağım. Açamıyorum çünkü. Babamın hesabı kullanıyorum. Bir yere çakmasan beni. Bir yere çakmasan beni. Zıkkım sos. Ay Allahu Ekber. Ne yapıyorsun sen bacım? O kalkan işe yarıyor bak ha.
Sen kimsin? Cherry. Cherry'yi öldürmek istiyorum. Neden? Nefes niye kulaklığım bir şey oluyor ya? Sıçacağım ya.